Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu sadece sanatsal bir başyapıt olmanın yanında aynı zamanda hatalarla, denemelerle ve mucizelerle dolu uzun bir hikaye. Milano'daki bir manastırın yemekhanesinin duvarında tam dört buçuk metreye sekiz buçuk metre boyutunda dev bir sahne. İsa Peygamber'in çarmıha gerilmeden önceki son akşam yemeğini ve o an havariler arasında kopan duygusal fırtınayı anlatıyor. Leonardo bu tabloyu yaparken dönemin geleneksel fresk tekniğini kullanmayı reddetti. Fresk, boyanın henüz ıslak olan sıvanın üzerine uygulanmasıyla yapılır. Yani sanatçının hızlı çalışması gerekir. Çünkü sıva kurudukça boya sabitlenir ve geri dönüşü olmaz. Leonardo ise hızlı çalışmak yerine resim üzerinde tekrar tekrar düşünmek, detayları değiştirmek ve zamanla mükemmelleştirmek istiyordu. Bu yüzden kuru duvara yağlı boya ve tempera karışımı ile çalıştı. Bu deneysel yöntem ona sanatsal özgürlük sağladı ama tablo için oldukça dayanıksızdı. Daha elli yıl geçmeden boya dökülmeye başladı. Üstelik ortamda çok nemliydi. Bu da bozulmayı hızlandırdı. Zamanla resmin altına kapı açıldı. Savaşta üzerine bomba yağdı. Hatta yemekhane bir dönem ahır olarak kullanıldı. Tüm bu süreçlerde tablo neredeyse yok oluyordu. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndaki bombardımanda onu taşıyan tek duvar mucizevi bir şekilde ayakta kaldı. bin dokuz yüz seksende başlayan on dokuz yıllık restorasyon süreciyle tablo bugünkü haline getirildi. Orijinal halinin çoğu kaybolmuş olsa da artık koruma altında. Ziyaret etmek istiyorsan önceden rezervasyon yapmalı.